Bugün 20. yüzyıla damgasını vuran ama adı pek de bilinmeyen inanılmaz etkili bir Prusyalı Maraşeli ve onun fikirlerini konuşacağız. İşte bu gördüğümüz kişi hikayemizin tam merkezindeki isim. Colmar von der Goltz. Sadece şu sert portresine bakmak bile felsefesinin ne kadar tavizsiz olduğuna dair adeta bir ipucu veriyor, değil mi? Goltz'u anlamak için en iyi yol belki de kendi sözlerine kulak vermek. Şok edici bir laf ediyor. Sürekli barış, sürekli ölüm demektir. Yani bu dünya görüşüne göre savaş bir son çare falan değil, aksine bir ulusun kendini canlı tutması için bir zorunluluk. Hadi şimdi gelin Goltz'un tüm kariyerini ve mirasını şekillendiren o güçlü ve bir o kadar da tehlikeli fikre yakından bakalım.
Şimdi Goltz'un yaşadığı dönemi düşünün. O zamana kadar savaşlar, nasıl desem, daha çok profesyonel ordular arasında sınırlı hedefler için yapılırdı. Goltz ise hayır, o devir bitti diyordu. Ona göre geleceğin savaşları artık tüm ulusu, tüm kaynaklarıyla içine çeken topyekün bir mücadele olacaktı.
İşte bu yeni ve radikal kavrama da bir isim verdi. Silahlanmış millet. Aslında bu, bugün bizim topyekûn savaş dediğimiz şeyin ilk manifestosuydu. Yani sivil asker ayrımının tamamen ortadan kalktığı bir savaş doktriniydi.
Ama bu fikir sandığınızdan çok daha derindi. Olay sadece hadi daha büyük bir ordu kuralım değildi. İşin temelinde en güçlünün hayatta kalması ilkesini doğrudan uluslara uygulayan bayağı sert bir sosyal darwinist bakış açısı vardı. Goltz'a göre bir toplum hayatta kalmak istiyorsa orduyla adeta tek bir vücut haline gelmeliydi.
İlginçtir. Goltz'un bu fikirleri kendi ülkesi Prusya'da bile fazla radikal bulundu ama umutsuzca bir çıkış yolu arayan başka bir yerde, büyük bir imparatorlukta bu fikirler tam da aranan şey olacaktı. Evet, o imparatorluk Osmanlı'ydı. 93 Harbi'nde Rusya'ya karşı aldığı o ağır yenilgiden sonra Avrupa'nın hasta adamı olarak anılıyordu ve bir şeyler acilen değişmeliydi. İşte tam bu noktada Sultan ordusunu baştan yaratması için Goltz'u İstanbul'a davet etti. Ve Goltz burada gerçekten de büyük bir etki yarattı. Tam 12 yıl boyunca kaldı, Türkçeyi akıcı bir şekilde öğrendi ve bir nesil genç subayı kendi fikirleriyle eğitti. Onlar için sadece bir komutan değil, adeta bir baba figürü, bir akıl hocası haline geldi.
Peki kimdi bu öğrenciler? Bunlar herhangi bir subay değildi. Bunlar tarihe Jön Türkler olarak geçecek, ileride sultanı devirip imparatorluğun kaderini tamamen değiştirecek olan o devrimci kadronun ta kendisiydi.
Bu etkinin ne kadar derin olduğunu anlamak için öğrencilerinin en meşhurlarından birine, Enver Paşa'ya kulak verelim. Kendisi Goltz'un kitabı için aynen şunu söylüyor.
Mesleğim alfabesi. Düşünün, alfabesi, yani her şeyin başlangıcı.
Başlangıçta her şey çok umut vericiydi aslında. Devrim, hürriyet, müsavat, uhuvvet gibi sloganlarla başlamıştı. Ama bu idealist hava çok uzun sürmedi. Çok geçmeden Goltz'un o daha acımasız, en güçlünün hayatta kalması fikri bu ideallerin önüne geçti ve ne yazık ki yıkıcı sonuçlar doğuracaktı.
Ve takvimler Birinci Dünya Savaşı'nı gösterdiğinde Goltz'un o teorik fikirleri artık kitap sayfalarından çıkıp kanlı savaş meydanlarının gerçeği haline geldi.
Savaş patlak verince emekli olmasına rağmen hemen göreve geri çağrıldı. İlk görevi ise işgal altındaki Belçika'nın askeri valiliğiydi. İşte burada o topyekün savaş felsefesini sivil halk üzerinde ne kadar acımasızca uygulayabileceğini tüm dünyaya gösterdi.
Yayınladığı bir bildiri aslında her şeyi özetliyor. Düşmanca eylemlerin cezasının sadece suçlulara değil, masumlara da kesilmesi savaşın sert bir gereğidir. Yani onun doktrinine göre masum sivil diye bir kavram yoktu.
Ve bu eylemlerinin ne kadar kötü bir şöhret yarattığını anlamak için yıllar sonra kimin ondan övgüyle bahsettiğine bakmak yeterli. Adolf Hitler 1941'de yaptığı bir konuşmada Nazi işgal politikaları için model olarak Goltz'un Belçika'daki uygulamalarını gösteriyor. Gerçekten tüyler ürpertici.
Belçika'daki bu karanlık görevinden sonra Goltz'u bu kez tekrar Osmanlı topraklarında görüyoruz. Mezopotamya'ya gönderildi ve burada bugünkü Irak topraklarında Osmanlı 6. Ordusu'nun başına geçerek İngilizlere karşı tarihe Kütül Amare Zaferi olarak geçecek büyük bir başarıya imza attı.
Goltz, 1916 yılında Bağdat'ta tifüsten hayatını kaybetti. Ama aslında onun mirasının en tartışmalı ve en karanlık bölümü daha yeni başlıyordu.
Evet, Goltz'un adı ve etkisi ne yazık ki savaşın en karanlık olaylarından biriyle, yani bizzat yetiştirdiği Jön Türk hükümetinin yürüttüğü Ermeni tehciriyle anılıyor. Ancak tarihsel kaynaklara baktığımızda Goltz'un bu olaylardaki rolü hakkında birbiriyle çelişen farklı anlatımlar olduğunu görüyoruz.
Bakın, bu karmaşıklığı şu iki farklı anlatımda net bir şekilde görebiliriz. Bir yanda bazı kaynaklar Goltz'un tehcirleri askeri bir zorunluluk olarak gördüğünü ama daha sonra durdurmak için istifayla tehdit ettiğini söylüyor. Diğer yanda ise başka kaynaklar onun tehcirleri gerekli bir tedbir olarak gördüğünü ve bildiği katliamlara karşı hiçbir şekilde ses çıkarmadığını, yani sessiz kaldığını belirtiyor.
Topyekûn savaş fikrinden tutun da milliyetçiliğin en acımasız hallerine kadar Goltz'un o tehlikeli fikirleri 20. yüzyıl üzerinde gerçekten de derin ve kanlı bir iz bıraktı. Ve tüm bunlar bizi o kışkırtıcı soruya geri getiriyor. Bugün bildiğimiz modern savaş aslında ne kadar bu tek adamın fikirleriyle şekillendi?